قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم İnna Allah Teala yuhibbu iza amila ahadukum amelen an yutqina. Sadaka Rasulullah fi ma qal ev qal. Muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığı bir olan Allah'a inanmaya ve sadece ona kul olmaya çağırdı. Mekke'li müşrikler onun bu davetine icabet etmediler. Dahası ona cephe aldılar, düşmanlık ettiler. Her türlü zulüm ve baskıyı ona reva gördüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise hiçbir zaman davasından vazgeçmedi. İnancını, azmini ve gayretini asla yitirmedi. Çünkü onun bir gayesi vardı. O gaye yeryüzünün en değerli varlığı olan insanoğluna başıboş bırakılmadığını, sorumluluklarının olduğunu hatırlatmaktı. Aziz müminler, bugün Müslümanların içinde bulunduğu sıkıntıların temel sebebi inandıkları dava uğrunda yeterince azim ve gayretlerini gösterememeleridir. Bu uğurda ahlaklı, dürüst ilkeli ve disiplinli çalışma alışkanlıklarına gereken önemi verememeleridir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala sizden birinin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından memnun kalır. Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak bize düşen İslam davası uğruna Azim ve gayret sahibi bir mümin olabilmektir. Azim, İslam’ın hayat veren mesajlarına bağlı kalma kararlılığıdır. Samimi bir niyetle iyiye ve güzele ulaşma arzusudur. Bütün sıkıntılara rağmen morali yüksek, ümidi diri tutma iradesidir. Gayret ise azmedilen şeyleri hayatı aktarma çabasıdır maddi ve manevi bütün sebeplere sarıldıktan sonra sabırla hedefe yürümektir. Her daim iyiliğin ve hayrın yayılması için mücadele etmektir. Kötülerin kötülüklerine rağmen iyi kalabilme ve iyiliği hakim kılabilmektir. Zalimlerin zulmüne rağmen hak ve hakikatten ayrılmamaktır. Bu yolda asla yılgınlığa kapılmamak, acizlik göstermemektir. Değerli müminler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem اِنَّ اللّٰهَ يَلُومُ عَلَى الْعَجْزِ Allah ihmalkarlık ve gevşeklikten hoşlanmaz buyurmaktadır. Bunun içindir ki Müslüman hayatının hiçbir anında gevşeklik göstermez, rehavete kapılmaz, vazgeçmez, mücadeleyi bırakmaz. Neme lazımcılık, vurdum duymazlık ve boş vermişlik mümine yakışmaz. Müslüman tembellikten uzak durur. O çalışmadan kazanamayacağını, emek vermeden ve alın teri dökmeden başarı elde edemeyeceğini bilir. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Sallallahu aleyhi ve selle'min dualarından biri de şöyledir. Allahümme inni e'udhu bike minel aczi vel Allah'ım acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Onun bu duasına gönülden amin diyen müminler olarak azim ve gayrete sarılıp insanlığı haksızlık ve zulümlerden kurtaracak olan bizleriz. İmanımızdan aldığımız güçle insanlığın barış ve huzuru için çalışacak olan biziz. Bizlerin azim ve gayretiyle başta Filistin'deki kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumların yüzü gülecektir. Hüzün yerini sevince bırakacaktır. Zira inancımız bize bu görevi yüklemekte, insanlık bizden bunu beklemekte, tarihimiz bizi buna davet etmektedir. Öyleyse aziz kardeşlerim, ilmin İrfanın ve bilimin ışığında çalışmalarımıza hız verelim. Yeryüzünün imarı, güvenli bir geleceğin inşası için sorumluluklarımızı yerine getirelim. Yaptığımız her işin hakkını verelim. En sağlam, en doğru ve en güzelini yapmaya çaba gösterelim. Nitekim şanlı ecdadımız, aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz bu toprakları bize vatan kılmak için var gücüyle gayret gösterdiler. Nice başarılar elde ettiler. Her birini rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Mekanları cennet, makamları ali olsun. Unutmayalım ki Rabbimiz azim ve gayretle çalışan hiçbir kulunun emeğini asla zayi etmeyecektir. Hutbemi Kehf suresi 30. ayetin meali bitiriyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilmelidirler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Ela inne ahsana el kelam ve eblagha nizam kelamullah el melik el aziz el alim kema qala ve teala fi'l kelam. Ve iza el kuran fastemi'u ve ensitu le'allekum turhamun.